Laterna yollarda bugün Kuşadası'nda.
Serkan zeytini yakalamaya çalışıyor. Serkan yukarıdan al. Serkan, Serkan'ı dürteceğim. Serkan üfle sen. Serkan hadi. Serkan, Serkan. Hadi Serkan, hadi Serkan.
Serkan geçti. Şu dayanamadı geldi.
Biraz daha.
Bunları ben döktüm bunları.
Bu arada birisi direkt çiğ zeytinleri yiyor. <laughs> Hayatımızda ilk defa zeytin toplayacağız ve zeytin üreteceğiz, yapacağız. İyi olacak, kötü olacak hepsini sizinle paylaşacağız. Bir tane ağacımız var zaten. Üstü zeytin dolu. Değişik renklerde zeytinler var. Nasıl olacağını bilmiyorum. Önce brandayı sereceğiz altına. Brandayı serdikten sonra özel zeytin toplama tırmıklarımız var. Onlarla zeytinleri düşüreceğiz brandanın üstüne ve brandanın üstünden de döküp torbalarımıza, bez torbalarımıza dolduracağız. Sonra tahmin ediyorum bize bu tarifi veren Göver Hanım'a gideceğiz. Göver Hanım Allah aşkına şunları biz ne yapacağız diye <laughs> soracağız. Ama biz zeytin üreteceğiz. Yenecek ya da yenmeyecek.
Zeytin üremiş abi zaten.
Hayır canım işte neyse.
İşleyeceğiz.
Yiyecek zeytin haline getireceğiz.
<laughs>
İşleyeceğiz, özür dilerim. İşleyeceğiz. Buyurun Yeşim Hanım, hadi branda seriyoruz. Yeşim Hanım da gördüğünüz gibi
Yeşim Hanım ve çamaşırları.
Ben korkarım öyle böcek böcek kurt.
<laughs> Arka planda çamaşırlarınız var Yeşim Hanım.
Evet, tumanımı bari çekmeyeydim, iyiydi.
yönetmen yanlış koymuşsun brandayı.
<laughs>
Yeşim Hanım şimdi açın brandayı. Açtınız mı?
Abi bir ağaca 3 kişi fazla diye düşündük. 2 kişi halledersiniz siz.
Şimdi sen gel. Gel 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 gel.
Gelme.
Brandayı yanlış almışsınız.
Evet, bu branda iki çift branda. Bu keten branda.
Hemen yardıma geldim.
Evet, bu yanlış olmuş.
Tamam, bir daha almayız.
Büyük olmuş bu. <laughs>
Bunu gölgelik branda yaparız.
Abi öbür bahçeden arıyorlar galiba. Burayı bitirelim de.
Bitirelim, evet, oraya gideceğiz.
Oraya geçeceğiz.
Ben şu cep telefonuna bir bakayım.
Diğer dönemlik işçiler kaçtı mı? Kaç kiloymuş abi? <laughs>
Bu arada Rodos'a gidiyoruz buradan. Onun da bağlantılarını telefonla yapıyorum. Ne yapayım? Sağ olsun Provin Turizm Uğur Bey orada da bize çok yardımcı oluyor. Bu arada benim yerime <laughs> Serkan geçti. Kafayı kim çaktı?
Ne oldu?
Kafayı kim çaktı?
Yok, kafa çarpmak.
Kafa çarpmadık. Ben çekiyorum, o çekiyor onun için.
Eşitlemeye çalıştık.
Tırmık faslına geçiyoruz o zaman. Allah. Göreceğiz. Bu arada komşular kaçtı.
Evet, kameraya görünmek istemiyorlar çünkü. Kamera oraya gitsin o zaman. Biz bir gidelim onları görelim mi? Şöyle. <laughs> Ben yürüyorum evin içine doğru.
Kameradan kaçıyor. Böyle tırmıklarımız var efendim. Bunlara zeytin toplama tırmıkları diyorlar.
Bu tırmıkları anlatın abi. Plastik uçları var. Ahşap saplara geçirdik.
Plastik uçu. Çocukluğumuzda kullandığımız kumsaldaki tırmıkların biraz daha fazla dişlisi. Şimdi bunlar kırılacak mı, kırılmayacak mı? Yukarıdan aşağı ne yapacağız bilmiyorum.
Şu kedinin üstünde deneyebiliriz.
Ya, beni kedi düşmanı yapamazsın.
Ağaca vurmadan mıydı? Nasıl şimdi onu da bir anlatmak lazım.
Böyle miydi? Hayır, şöyle. Bak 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 bak.
Tamam. Ağaca vurunca ağaç küsecek değil mi?
Küsüyor.
Yeşim abla nerede?
Böyle. O lak lak ediyor.
Yeşim abla yazmasını takmış ama makyajını da yapmış.
Komşuyla ciddi mi söylüyorsun?
Tabii. Fark etmediniz mi?
Vallahi fark etmedim. Ben işime konsantre oldum, Allah Allah.
Yöresel kadın kıyafetinde ama makyajı da eksik değil.
İşime konsantre oldum. Vallahi oluyor ha. Birazcık dikkatli yapmak lazım. İniyor değil mi? İniyor.
Vurunca ağaç küsüyor da hani bir onları anlatın abi.
Kadar abi.
Vallahi böyle eğer sopayla vurursan ağaçlara ağaç küsüyormuş, bir dahaki sene ürün vermiyor.
Serkan zeytini yakalamaya çalışıyor.
Bu şey ya, tabaktaki zeytini almak kadar zor
<laughs> Tek tek değil Serkan, tek tek değil. <laughs> Toptan indir. <laughs>
Bu zeytin ağacı uzun süredir ilk defa ürün veriyormuş. Burası arka bahçedeki Yeşim Hanım'ın diktiği tek zeytin. Oluyor galiba ya.
O da ispat edilmedi ama neyse diktiği.
Sen şimdi ispat falan bırak. Ben gelirim eve. Ben size
<laughs>
Belgesi yokmuş.
ispatlayacağım.
Komşular çekiyor. Ben komşuları çekmeye gidiyorum.
Boş ver ya.
Komşu şey istiyor ama. KVKK belgesi imzalamak istiyor.
Kalplerimi korumak. Evet geldim.
Ve sahnede Yeşim Hanım. Arka planda da çamaşırları.
<laughs>
<laughs>
Ya bir tanesi öyle galiba, öbürünü dene.
Bize takılı geldi Yeşim abla.
Çünkü burası çatlak. O da benim şansım işte.
O çatlağı ben alayım.
Nazar
Ben
Ne yapacaksın?
çıkmış.
Elinde böyle
uzaktan Serkan'ı dürteceğim. <laughs>
<laughs> Dikkat et, toz dökmesin burada.
Stüdyoda olay olay olay.
Serkan yukarıdan al, yukarıdan.
Bu böyle olacak iş değil yalnız.
Dallarda ama çok yok zaten.
Var.
<laughs> Merak etme, o hissetmediğin anda gelecek bu. <laughs> Hadi oğlum hadi.
Yoksa montaj bende.
<laughs>
Montaj bende.
Komşu dayanamadı geldi.
<laughs> İş değişti, iş değişti.
Dur ya dur. Dur ama kamera, ama kamera.
Abi hadi, hadi.
<laughs>
Beceremiyorsunuz, geldi kız, ne yapsın?
Evet, dönemlik işçi tuttuk. <laughs> Bir dönem ama toplayana kadar.
EYT'li işçi. O da belli değil de.
Serkan, tırmık kaldı.
Sopası kaldı.
<laughs> Tırmık.
Hayır,
Sen ne
Bunlara
değil, net değil o.
bozuyor hepsini ya.
Böyle bir saat. Gevşemiş.
çivi falan çakmak lazımdı.
Buradan Alperen Bey'e de selamlarımızı iletiriz.
Ya Hasan olsaydı çakardı çivilerini.
Vallahi Hasan olsaydı bu iş.
Vallahi billahi.
Hasan buradaydı bir de bizimle birlikte toplardı.
Sen toplar geçersin başına.
Ağaca çıkar tek tek toplardı vallahi.
Abi sen 50 saatte gelene kadar değil.
Zaten bir ağaca bu biraz acımasızlık oldu.
Yeşim abla sizde çok yok ya.
<laughs>
Az mı? Biraz daha <laughs> az toplamış.
Kimde o? Bunları ben döktüm bunları. <laughs>
Hep aynı yere döktün Yeşim abla ondan sonra.
Bunlarla saç taramaya kadar gideriz Yeşim abla.
Sen arkaya gel. Aktüel kamerası.
Ah düel mi? <laughs> Uşakça dur, çeviri
Falan.
Sanırım buralarda ağaç da bulunuyor.
hazırlanıyor. <laughs> Çeviri hazırlanıyor. <laughs>
Ya bir ara vuruş.
Ben dal.
Kürek de çekerim, zeytin de dökerim.
<laughs> Evet ya. Bu kedi brandanın altına girdi ya.
Neyi?
Gel. Gel buraya gel. Gel. Tipe bak şaşkın. Hep zeytinlere basmışsınız.
Yapma ya.
Bak, evet ya, bak sen hep basmışsın.
Yok.
Ben daha buraya yeni geldim be.
Ona bak.
Vallahi.
Allah Allah.
Komşu da basmış zeytinlere, çağırmayın bence. Can abi şimdiden sıkmaya başlamış zeytinleri ya. Oradan yağısını alalım. Serkan hadi. Tarım Bakanı olarak. Bak aralar dolu dolu hep da, bu orayı çoktan boşaltmış olman lazımdı. O sopa olayı olmadı galiba değil mi?
Ya şey,
Anlatın Yeşim amca.
ancak üst dallarda etkili oluyor.
Gerçekten zormuş ya.
Vidalı.
Teşekkür.
Bak ben şey yaptım. Olayı çözdüm.
Her olay gibi diyorsun.
Bak, bak. Sen çok yapamadın da onun için geleyim dedim yanına.
Bak kedi çıktı.
Altından mı?
<laughs> Allah.
İyi üstüne basmadık kedinin.
Gerisini elle toplayacağız herhalde, zaten tek tük kaldı.
Alttakileri elle, bir de üstte böyle şu aralarda var.
Ha, hakikaten nine gibi tutmuş.
Dalları kenara ayırın.
Bir de <laughs> diğer
Yok ya.
Kürek gibi abi.
dedik dallar.
Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Yıllarımı verdim abi.
<laughs>
Bir de sonra şey ayıracaksınız. Yeşil siyah, yeşil siyah. Onun için geç kaldık diyorum.
Evet. <laughs> Vallahi billahi ya.
Onlardan bana kim taç örecek, siz mi?
Evet.
Mukaddes eller.
Yalnız lütfen montajda şu çalışmaları
<laughs> Eller.
Eller, eller, eller.
göstermeyin, olur mu? Ha, mukaddes topraklar.
Tarımcı elleri.
Tamam.
Nasıl çalışıyor? Bin bir türlü emek.
Bundan sonra artık zeytincilerde pazarlık etmeyeceğim.
Zeytin.
<laughs>
Burada emek var, emek.
Sevgili Pınar'ın ne dediğini şimdi anladım Pınar. Bu arada birisi direkt çiğ zeytinleri yiyor ha. <laughs> Biz burada çalışıyoruz.
Sermayeyi yiyorlar abi.
<laughs> Vallahi billahi.
<laughs>
Evet, torbaya doldurun artık.
Hadi bakalım gel.
Yaprakları ayırın.
Havada ayırabilir misiniz abi böyle bir şey? Geldi mi o mod?
Serkan üfle sen, yapraklar uçsun.
<laughs> Sonra şey yaparız abi, şöyle sallarız.
<laughs> Sele zeytini dediğimiz şey bu mu şimdi?
Bence oturun.
Ama bir ağaçtan bu kadar zeytin çıkar mı? Çıkarmış.
Daha bile fazla daha var.
Daha bu kadar var bence de indiremedik.
Bence oturun abi.
Zeytin indirmek.
<laughs> Çok zor bir şeye kalkıştınız.
<laughs> Bunlar karışık olsa siyah şey, yeşil.
Sen nasıl şey mi de ayıklıyorsun?
Yani.
Yazık sana ya.
Evet.
Sen yeşil siyah mı ayıklıyorsun?
Yok, yaprak, dal.
Ha, yaprak.
Mesela gül toplamış bir. <laughs>
<laughs>
Ama yetmeyecek. Daha torbanız var mı?
İki tanelik
Yoksa
Yeter gibi ya.
toplayacağız.
şey yapacağız.
Yeter gibi ya.
5 litrelik şişem var, 2 tane boş.
Serkan çekirdeklerinden de kolye yaparsın sen artık.
Tespih yapacağım abi sana. Biraz iman yoluna girdi.
Yine uşakça espriler.
Ama kaç kişiyi güldürdüğüne bakacaksın. Kendin gülmeyeceksin yaptığın espriye.
Herkes sinirden gülüyor ya. <laughs> Can abi bu durumlara düşecek adam mıydınız?
Ya ne yapalım oğlum?
Yerlerde zeytin topluyor.
Olsun.
Tarım uğruna, şifa uğruna.
Ben size yaklaştırayım abi.
Laterna TV için canım feda. En büyük laterna. Başka büyük yok.
Evet. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O zeytini sıktık, içinden sütü çıktı ya. Acayip krem yerine geçti ha. Çok da güzel oldu.
Artık ölmeyiz abi. 50 sene ölmeyiz.
Biraz popomuzda hissettik biz onu.
<laughs>
<laughs>
Niye sen zeytine mi oturdun yoksa? O zaman hiç ölmezsin yani. <laughs> Çok güzel.
Sevgili Laterna TV seyircileri. Gördüğünüz gibi kendimizi helak ediyoruz. Laterna TV'ye abone olun. Bizi takip edin. Bildirimlerinizi açın. Biz Instagram'da da Facebook'ta da her yerde de varız. Bizi bulun ve abone olun.
İlk mesaj atana da bence bir kavanoz, evet bir şişe.
Bu zeytinyağdan bir şişe verelim.
Ne yaptınız abi?
Aman.
<laughs> Yapmayın.
<laughs>
<laughs>
Buradan bir şişe çıkmaz, ne
Bir,
Hayır, zeytinyağı değil, özür dilerim.
yapıyorsun?
iki zeytin.
Bir kavanoz zeytin vereceğiz.
Tamam.
Özür özür.
Ne?
Şimdi alt dalları topluyoruz. Ben artık sıkıldım böyle. Çocukluğumda dutları böyle toplardım. Şimdi de zeytinleri böyle topluyorum. Ve ara veriyoruz. Komşu kahve getirmiş. Gidip kahve içelim. Oy. Bir ağaçtan zeytin toplamak, bütününü değil de bir kısmını toplamak bir saatimizi aldı. Şu torbadan hopparak full dolu iki torba topladık. Şöyle zeytinler. Daha sonra bu zeytinleri yapraklarından ayıklayıp bu şişelerin içlerine, bu kavanozun içine doldurduk. Aralıklarla kaya tuzu, limon tuzu ve limon kesip koyduk ki bu limon da bu bahçeden mis gibi kokuyor. Şimdi bizim 3 yerde zeytin çalışmamız hazır. Daha birkaç tane daha bu şişelerden alacağız. Arkada gördüğünüz gibi toplama işlemi devam ediyor ama az kaldı. Herhalde oradan da bir torba çıkar. Dolayısıyla bizim ağaçtan 3 torba zeytin çıktı. Göver Hanım usulü de yapacağımız için bundan sonra topladıklarımızın bir kısmını bu bez çantalarda tutacağız. Bunların da Ankara'ya gittiğimizde içlerine limon tuzu, kaya tuzu ve limon koymayız herhalde, emin değilim. Kaya tuzu ve Limon tuzu koyup asacağız. Onları da aralıklarla çalkalayacağız. Bunları da aralıklarla çalkalayacağız. Hakkımızda hayırlısı. Bakalım. Zeytinleri yediğimiz zaman ve de güzel olduğu zaman sizlere sonucu bildireceğiz. Şimdilik hoşçakalın. Hepinize merhaba. Yeşimlerin Kuşadası'ndaki bahçesinden 35 kiloya yakın zeytin topladık. Biliyorsunuz bu videoyu da seyrettiniz biraz evvel. Onları ben hiç üşenmedim. 10 litrelik ve 5 litrelik damacanalara tek tek doldurdum. Aralarda Serkan'la tuz serptik, limon tuzu serptik, limon kestik, attık filan, böyle bütün bunları yaptık. Ama bir gün sonra Rodos'a çekime gidecektik. Sevgili Göver Dama ablamıza biz bu yaptıklarımızı teslim ettik. Meğer her şeyi yanlış yapmışız. Göver abla bunları boşaltmış hepsini. Yeşillerle siyahları ayıklamış. Biz zeytin sapları, zeytin yaprakları filan da atmıştık artık sıkıntıdan. Onları temizlemiş. Siyahları ayrı bir yere almış. Yeşilleri ayrı bir yere almış. Yeşilleri tuz, limon tuzu, limon ve su ile harmanlamış. Değişik kavanozların içinde büyük. Bir tanesi 10 litre, bir tanesi 5 litreydi galiba. Siyahları da sadece tuz, limon tuzu ve limonla başka kavanozlara koymuş. Biz bunları Ankara'ya taşıdıktan sonra siyahları 2 günde bir miydi? Bir çalkaladık. Yeşilleri de gün aşırı suyunu boşaltıp yerine su ekledik. Biz burada sürekli de tadına bakıyoruz. Yani yarısını da bitirdik tadına bakarız diyerekten. Aa olmuş, güzel olmuş hatta dedik. Anladığımız kadarıyla bu zeytinleri çok çabuk tüketmeniz gerekiyor. O yüzden de dağıtıyoruz. Herkese veriyoruz. Şimdi ben törenle önce siyah zeytini açıyorum. Sonra hazır kürdanımızı.
Tabii müsaade edersen bu arada bu zeytinlerin toplanmasında Laterna TV ekibinin emeği çok fazla.
Tabii Erhan'la Serkan çok
Evet. Teşekkür.
Evet.
çalıştılar.
Dolayısıyla biz bunlara laterna zeytini dedik.
Çok çalıştılar. Şöyle hop.
Laterna muhammarasından sonra.
Bu da bizim <laughs> zeytinimiz. Görüyorsunuz. Şimdi kendimi feda ediyorum.
Hadi tadına bak.
Genelde ben abartıyorum. Böyle yemek programlarında falan diye. <laughs> Ama bu zeytin güzel. Çalkalamak gerekecekmiş aralıklarla. Hızlıca da tüketmek gerekiyormuş. Şimdi biz bugün bitireceğiz bu kavanozu.
Niyet o.
Şimdi Serkan Beyciğim buyurun.
Teşekkürler.
Evet, güzel.
Erhan Beyciğim buyurun.
Evet, ben de merak ediyordum.
Şimdi sizden de yorum alalım. Buyurun.
Erhan Bey dedi.
Kokusu güzel.
Siyah zeytinden çok şeyiz.
Lezzeti de güzel.
Ne derler?
Lezzeti çok güzel.
Ve diri diri yani.
Evet.
Siyah zeytinden gurur duyuyoruz.
Bu çok iyi.
O tamam. Şimdi asıl fiyaskoya geliyoruz.
Çekirdeğini yutmayacağım sen.
Ama yeşil güzel olur genelde ya.
Bence onu öyle
Şöyle çalkalamanız gerekiyormuş.
Bu şimdi zeytinyağında.
Bu şimdi kekikli, ya daha doğrusu şöyle kekik sirkesi ve biraz zeytinyağıyla paketlenmiş vaziyette.
Siyahtan farklı olarak.
Şimdi Serkan Beyciğim bitti şeyde, oradan aldın götürdün hepsini.
Kürdan hazırlamış da 3 tane.
Vallahi billahi ya, yani ya.
O kadar yeneceğini bilmiyordum.
<laughs> Kürdanlar,
<laughs>
Zeytin bu ya.
kürdanlar.
<laughs>
Güzelini seçeyim bakayım bir tane. Efendim bu da yeşil zeytinimiz. Kendimi yine feda ediyorum.
Yarasına.
<laughs> Yalnız çok güzel bir tanesine feda ettim.
Bunda sorun ne? <laughs>
<laughs> Bakalım size denk gelecek mi onlar? Ona göre seçeyim. Şimdi yeşme iyi seçeyim. Sonra dayak yemeyeyim.
Hı.
Buyurun.
Evden yiyeceğiz zaten biraz.
Bak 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 bak. Oo, olay olay. Stüdyoda olay.
Aynı zeytin.
Evet.
Şimdi Serkan Beyciğim. Suda çok beklettiğimiz için tadı birazcık şimdi Erhan'a hangisini versem diye.
Buranın mı orada?
Yönetmen.
O açık oldu.
Al bakalım. Evet, yorumlarınızı alayım. Çekirdeği yuttun mu?
Evet.
Ya burası da çekirdek yutuyor bu arada. İçinde zeytin ağacı çıkacak.
Ama öyle olur mu?
Ama ben çıkartamıyorum çekirdeği.
Öyle küçükken annem şey derdi.
Yok.
İçinde zeytin. <laughs>
Apandiste gider, apandist olursun derdi.
Benim apandistim yok, alındı gitti.
<laughs> Ondan <laughs> gidiyor.
Bu arada o kadar benimsedik ki biz bu işi. Artık stüdyoda zeytin ağacı yetiştiriyoruz.
Zeytin ağaçlarımız var. Evet.
Umarım oradan da bir gün hasat yaparız.
Nasıl bağladınız abi tabii. <laughs>
Zeytin ağacından yalnız bu sene hani ilk defa veriyordu değil mi?
Seneye de şimdi hayır. Bu yani bir tane zeytin ağacı. 5 sene önce diktim ben onu Kuşadası'na. İlk sene az ama çok güzel ürün verdi. Ondan biz çok faydalanamadık. Sonra 4 sene hiç ürün vermedi. Bu sene ilk defa ben Şubat'ta gitmiştim oraya. Çok da üzüldüm. Ağaç böyle şey duruyordu. Hani üstünde herhangi bir şeysi yok falan. Çok da üzüldüm. Yani komik gelecek ama ağaçla da konuştum. Ya küstüm sana falan filan diye. Sonra ne zaman gittik? Haziran. Haziran'da gittiğimizde o bir tane ağacın üstü korkunç vaziyette zeytin doluydu.
Oh.
İnanılmaz bir durumdaydı. İşte Eylül sonuna kadar, Ekim sonu hatta bekledik. Bir kısım karardı ama daha güzelleşti falan. Ve toplarken de zeytin sütü denen bir şey var. Her yerde bulunmuyor. Bu zeytini sıktığın zaman ilk çıkan o sıvı zeytinin en faydalı, zeytinyağının daha doğrusu en faydalı bölümü olduğu söyleniyor. Onu da gene Datça'da Pehlivan'da bulmuştuk.
Pehlivan.
Pehlivan'ın anlattığı bu bilgi. Zeytini toplarken bunu da denedik. Hakikaten çok güzeldi. Zeytin çok etliydi ve çok yağlıydı.
Sonuçta toplayıp bunu yaptık. Koca bir ağaçtan 35-40 kiloya yakın
5 kiloya yakın da zaten yerlerdeydi biz toplarken.
evet,
Evet, evet.
Yani bir ağaçtan 40 kilo eğer iyi bir sezonundaysa çıkıyor herhalde.
dökülmeye başlamıştı artık. Dilerim bu sene de aynı şekilde ürün verir. Bilmiyorum artık nasıl olacak.
Ama bu sefer Göver Hanım'ı da bizimle birlikte orada bulunduracağım. Bize direkt danışmanlık versin. Onun ama gerçekten çok büyük katkıları var.
Evet.
Buradan kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Ve hepinize böyle denemeler yapmanızı öneriyoruz. Biz denedik. Fena da olmadı.
O zaman bir dahaki hasatta görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hadi. Ha, inşallah İsmet Hanım'ın ağaçlarının da hasatını yaparız.
O seneye.
Sözde öyle çıktık yola.
Ama bu sene vermediler. Şimdi seneye patlayacaklar.
Evet.
Bayağı tonaj tonaj bekliyorlar.
İnşallah. Biz de hazırız. <laughs> Öğrendik. Hepinize afiyet olsun.
Görüşmek üzere.